Abi çok özür diliyorum ama senin amına koyayım abi. Sabahtan beri bana sövdün orada. Çok kalbimi kırdın.
Kusura bakma.
Niye kalbimi kırdın abi? Hep bana küfür ediyordun. Ha, açsana mikrofonunu lan.
Aga be.
Aç lan mikrofonunu. Aç, konuşacağım seninle.
Sergen, bunu biz zorbalamamız yok mu?
Sergen ver arkadan Müslüm Gürses. Bu abiyle ben bir duygusal konuşma.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Bir şey verecek dur.
Ver ver.
Tamam.
Bu da
Hocam bu tanıdık mı?
Ver.
Hankar.
orospu çocuğu.
Tanıdık değil. Oyundan geldi bana küfür etti.
Ha iyi tamam.
Açsana müziği, aç.
Evet, anasını siktim de oradan bir mu- münasebetimiz var.
Tamam. Dur dur.
Aç aç. Sen arkadan ver müziği Sergen. Aç Müslüm Gürses.
Arkadan ver ama anasını sevdiği müziklerden ver. Keyfe gelsin orospu.
Sergen ver arkadan müziği.
Sergen arkadan müziği ver.
Bekle dur. Lan <laughs> bekle.
Sergen ver artık.
Sergen biraz hızlı ol. Anası beklemiyor. Şimdi gidecek kendini başka birine siktirecek, şansımızı kaybedecek.
Dur dur.
Sergen ver arkadan müziği.
Dur, sana Kürtçe müzik veririm, sen onunla konuş.
Abi abi dur abi abi. Hayır hayır hayır.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Sus.
Abi ben sana bir şey istiyorum.
Sus. Ne Kürdü lan? Az kırma önce. Aha.
Abi ben sana bir şey demedim.
İşte anana içerim be. Anana içerim biliyor musun?
Ben sana bir şey demedim. Ben sana bir şey etmedim. Ben sana küfür etmedim. Ben seni sadece sevdim. Sen neden bana küfür ettin? Sen bana küfür ettin de benim kalbim o kadar kırıldı ki gerçekten yerden yere yıkıldım abi.
Böyle temiz duygular karşısında ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bana neden
Ben haysiyetsiz bir piç kurusuymuşum lan be. Yapılır mı lan bu sana?
abi?
Bravo be amca.
Bana yapılmayacak bir adamdım.
Orospunun çocuğuna yapılır mı lan bu?
Sen geldin benim kalbimi kırdın. Arada da yine geçir.
Oğlum ben sana bir şey yapmadım. Ya yok, ben sana vallahi bir şey yapmadım. Bak açıklıyorum, tamam. Geçtim bak, şakayı da geçtim.
Açıkla açıkla. Biz çok açıklama dinledik be abi.
Senin senin o orospu anan var ya.
Biz çok açıklama dinledik.
Senin o...
Biz çok a- açıklama dinledik. Bizim kalbimizi kırdılar.
<laughs>
Biz sebepsiz yere küfür yedik az önce. Amına koyayım.
Aga be.
Bize küfür ettiler.
Koyma lan. Küfür etti lan sana.
Amca ya.
Orospu çocuğunun teki etti abi.
Vay şerefsiz. Öyle öylelerden uzak duracaksın kanka işte, ne yapıyorsun? Hayat.
Haklısın. Ama benim o kadar çok kalbim kırıldı
Sergen.
Ha.
ki. Anlatamam sana.